Değerli izleyiciler merhabalar. Bugün Proteus ile P C B tasarımının üçüncü devresini gerçekleştireceğiz. Bugün sizlerle beraber Kara Şimşek devresini çizeceğiz. Kara Şimşek devresinde bir adet beş yüz elli beş, bir adet de C D kırk on yedi kullanacağız. Dilerseniz devremizi hemen şematiğimizi çizmeye başlayalım. Malzemelerimi kütüphanemden çağırıyorum. Malzemelerimizi kütüphaneden çağırdık. Şimdi şematiğimizi çizmeye başlayalım. Şematiği çizdikten sonra simülasyonunu gerçekleştireceğiz. Daha sonra P C B'sini çizeceğiz. Devremizde kullanılan entegreler on sekiz volta kadar dayanabilmektedir. Dolayısıyla devremizde yetmiş sekiz sıfır beş gibi bir regülatör kullanmayacağız. dokuz voltluk pil ile rahatça çalıştırabileceğiz. E, datasheetlerini incelediğimiz zaman C D kırk on yedinin on sekiz volta kadar dayanabildiğini, minimum üç volt maksimum on sekiz volt bir gerilimle çalıştırabileceğimizi, aynı şekilde beş yüz elli beş entegresinin de maksimum on sekiz volta kadar dayanabildiğini datasheet'ten görebiliyoruz. Bu arada derslerimizi ersin selçuk nokta com sitesinden, kendi şahsi sistemden takip edebilirsiniz. Eğitimler kısmında bilgisayar destekli devre tasarımı altında Proteus ile P C B tasarımı sekmesinde bu dersleri görebilirsiniz. Hemen şematiğimizi çizmeye başlıyorum. Burada sizlere e, bus çoklu yol, burada gör-, görmüş olduğunuz Buses moddan e, çizeceğim yollarımı. Normalde direkt olarak çizebilirsiniz ama yeri gelmişken bunu da öğrenelim. E, bu çoklu yol ile birden fazla yolu çoklu bir şekilde taşıyabilirsiniz. Buses moda tıkladıktan sonra gitmek, e, yolunuzun gittiği, yolunuzun gitmesi gereken yerleri bu şekilde, e, çizebiliyorsunuz. A-, daha sonra, daha sonra buradaki yollarımızı bu bus'a bağlıyoruz.
Bağladıktan sonra bu yollara isim vermem gerekiyor. Örneğin üç numaralı pin birinci direncin bu bacağına gelecek. İsim vermediğim takdirde e, yolların bağlantısı gerçekleşmeyecektir. Bunu isterseniz hemen şurada label, yani wire label mode kısmından, etiket kısmından yollara tek tek tıklayarak etiket ismi verebilirsiniz. Örnek olması açısından Q sıfır diyorum. Daha sonra buradaki yola geliyorsunuz, Q sıfır diyerek artık üç numaralı pinin buraya geldiğini bu yol ile e, sağladığını görebileceksiniz. Fakat bu uzun bir yöntem. Ben bunun daha pratik bir yöntemini göstereceğim. O da buradaki Property Assignment Tool kısmından buradaki e, butona tıklayarak bu menüyü, pencereyi açabilirsiniz. Klavyeden kısa yolu ise A. A tuşuna bastığınız zaman buradaki yere net eşittir Q D S. E, vermek istediğiniz isim, buradaki net dediğimiz aslında yol, yola isim ver, vereceğimizi söylüyoruz. Q D S. İsterseniz buraya şöyle A B C diyez de diyebilirsiniz. Diyez artık bizim rakamlarımız oluyor. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye. Örnek olması açısından OK dedim. A B C sıfır, A B C bir, A B C iki diye devam ettiğini görebilirsiniz. Ben şimdilik bunu geri alıyorum. İşlemi iptal etmek için yine aynı şekilde pencereyi açıp cancel diyerek bu işlemi iptal edebiliyorsunuz. Ben bu e, netleri şimdilik siliyorum. Aynı şekilde Q sıfırları da sildim. Geliyorum, A tuşuna bastım. Benim değişecek kısım D S. Q sabit kalacak. Yani yollara vereceğim isim Q sıfır, Q bir, Q iki diye devam edecek. İsterseniz tersi şekilde de yapabilirsiniz. Bunu yaparken herhangi bir şeyin seçili olmaması gerekiyor. Örneğin bu direnci seçip veya herhangi bir malzemeyi seçtiğinizde bu menüyü açıp OK dediğiniz zaman hiçbir şekilde şey olmayacaktır. Bakın direnci isimlendirdi. Dolayısıyla e, herhangi bir malzemeyi seçmeden boş bir alana tıklayarak bu pencereyi açmanız gerekiyor. E, işlemi iptal etmek için tekrar pencereyi açıp cancel demeniz gerekiyor. Örneğin e, işlemi başlattınız fakat isimlendirirken yanlışlıkla Q sıfır Q ikiye geldi, örnek olması açısından söylüyorum. Devam ettiniz, Q üç diye bir yanlışlık oldu. Bunu düzeltmenin de yolu mevcut. Ne yapıyorsunuz? Assignment Tool'u tekrar açıp OK dediğiniz zaman artık başlangıçtan Q sıfır, Q bir, Q iki diye isimlendiriyorsunuz. Fakat üst üste yazdığına dikkat edin. İmlecin sağ tarafında eşittir, iki tane eşittir yeşil ifadenin çıktığına dikkat edin. Ben şimdilik tekrardan bu işlemi düzgün bir şekilde yap, yapacağım.
Buradaki işlem bitti. Tekrar sıfırdan başlatmak istiyorum. Eğer buraya gelip tekrar basarsam Q on diye devam edecek. Bunu istemiyorum. Geldim. OK dedim tekrardan. Ve yine baştan başlayacak. İşlemi bitirdim, bitirmek istiyorum. Bakın herhangi bir yola geldiğimde eşittir ifadesi çıkıyor. Bunu iptal etmek için tekrar açıyorum. Cancel diyerek bu işlemi bitiriyorum. Devremiz şu an çizdik şematiğimizi. Ee, istersek simülasyon ortamında da çalıştırabiliriz. Tabi simülasyonu çalıştırırken bu halde çalıştırırsam hata alacağım. Çünkü Clemens'i e, çizdiğim için Clemens olduğu ortamda hata verecektir. Hemen Clemens'i silip simülasyonumuzu çalıştıralım. Bakın bu şekilde kara şimşek devrem çalışıyor sağlıklı bir şekilde. Buradaki entegremizin power pinleri görünmüyor fark ettiyseniz. Bunu aktif et, görebilmek için template kısmında Set Design Colors altında Show Hidden Pins seçeneğini işaretleyerek buradaki pinlerin power pinlerini görebiliriz. Ee, peki buradaki power pinlerimize kaç volt vereceğiz? Normalde dokuz volt vermemiz lazım. Fakat bağlantısını yapmayacaktır. Onu dilerseniz e, P C B kısmında daha detaylı göstereyim. Şimdi P C B kısmını çiziyoruz. Öncelikle P C B'mizin alanını belirtiyoruz. Burada gördüğünüz gibi L E D'lerin herhangi bir kılıfı mevcut değil. Kılıfımızı hemen ekleyelim.
Evet, malzemelerimizi yerleştirdik. Şimdi P C B'yi biraz daha küçülteceğim. P C B boyutum yedi santime yedi santime beş santim yapabiliriz. Şu an P C B boyutumuz yedi santime beş santim oldu. Buradaki köşelere delik koyabiliriz. Çizime geçmeden önce, e, entegrelerin pet, petlerini biraz büyüteceğim. Şimdi yollarımı çizebilirim. Bu sefer Rule Manager'dan herhangi bir ayar yapmadım. Direkt olarak çizime başlıyorum. Tabi bunun için, e, şu an yolu seçtirmiyor. Auto Trace Selection'ı kaldırıyorum. Sinyallerimi T kırk ile çizeceğim. Genel olarak yolları T kırk ile çiziyorum.
G N D kısmının çizimini en sona bırakabilirsiniz. Çünkü power plane kaplaması yapacağımız için herhangi bir sorunla karşılaşmayacağız. Buradaki üç numaradan buraya geçiş yapabilmem için şuradaki yolu yukarıdan almam gerekiyor. C D kırk on yedi entegresinin V C C ucunun on altı numaralı pin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla on altı numaralı pini power'a beslemem gerekiyor. Burada görüldüğü gibi power'a gitmiyor. Bunu sağlayabilmek adına geliyorum. Şuraya ekstradan bırakarak netlist error aldık. Evet, yani buraya herhangi bir gerilim değeri yazmasak da olurmuş. Ama bunu dokuz volt veya on iki voltla çalıştırabildiğimizi görüyorsunuz. Hiçbir şey yazmadığım zaman beş volt olarak göreceksiniz. Videoda bir arkadaşımız bu yollar arasındaki mesafeyi nasıl açacağımızı sormuş. Sağ tıklayıp Drag Routes diyerek yollar arasındaki mesafeyi açabilirsiniz.
Bu yolların kalınlığını biraz inceltiyorum. Şimdi yolları düzelteceğim.
Evet, çizimimizi sağlıklı bir şekilde bitirdik. Artık Power Plane ile kaplayabilirim etrafını. Power Plane ile kapladıktan sonra yazıları düzenleyebilirim. üç boyutlu görünümüne bakacak olursak devremiz bu şekilde görünüyor. Oldukça sade ve basit bir devremiz. Şimdi yazıları düzenliyorum. Son olarak Clemens'imizin artı eksi uçlarını belirteceğim. Devremiz son haliyle bu şekilde görünüyor. Son rötuşları da yaptığımız zaman Devremizi bu şekilde bitirebiliriz. Tek yüzlü bir plaket oldu. Gördüğünüz gibi herhangi bir atlama olmadı. Ee, ilerleyen zamanlarda e, iki yüzlü P C B tasarımı nasıl olur onu da anlatacağım. Artık Proteus ile ilgili e, tek yüzlü P C B bu şekilde olacak. E, P C B basarken kenarı biraz kalın olsun diye bu çizginin kalkmaması için ben Edit Style'dan bunun kalınlığını şöyle biraz arttıracağım. Devremizin çizimini bitirdik. Artık baskı devre içi çıktısını alabiliriz. Output, Export Graphic, P D F File, None diyerek bütün hepsini kapatıyorum. Bottom Copper ve Board Edge seçiyorum. Dosya adına Bottom Copper yazıyorum. Ve devremizin baskı devre çıktısı bu şekilde. Yazıcıdan çıktı alırken gerçek boyut olarak çıktı almaya özen gösterin. Gerçek boyut şeklinde çıktı alabilirsiniz. Burada e, isterseniz tek bir sayfaya birden fazla baskı devre çıktısı alabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şu. E, tabii öncelikle başka bir projeye kaydedebilirsiniz. E, şöyle yapacaksınız. Bu devreyi kopyalayacaksınız. Metrik, metriği açıp View kısmından Snap'i iki buçuk yapayım. Panelizasyonu kendiniz manuel olarak yapmanız gerekiyor. Grid'i açayım ben şöyle. Burada gördüğünüz gibi yollar şu oldu. Bunu geçici olarak yapıyoruz. Bir sayfaya dört tane baskı devre çıktısı alabilirsiniz. Hemen deneyelim. Buna çoklu multi diyelim ve kontrol edelim. Gördüğünüz gibi çıktı ama bu sefer fark ettiyseniz alttaki yollar çıkmadı. Bunun en sağlıklısı şöyle olacaktır. Siz bu projeyi farklı bir P C B projesi olarak kaydedip yani şematik kısmını almadan, şematik kısmını almadan yapabilirsiniz. Ben şimdi geri alıyorum.
Eğer P C B'nizi e, Gerber olarak fabrikasyon üretime göndermek istiyorsanız bunun için yapmanız gereken e, Gerber'i almanız gerekiyor ve bunu P C B üreticisine göndermeniz gerekiyor. E, yine son olarak bunu da göstereyim. Bunun için output kısmında Generate Gerber Excel Files kısmına gelip burada e, öncelikle D R C hatası var mı? Yani çiziminizde herhangi bir sorun var mı? Onu kontrol edeyim mi diye soruyor. Yes diyelim. <clears throat> Herhangi bir hatayla karşılaşmadı. Sıfır hata, sıfır e, failed ve herhangi bir şey yok. Yani bir e, hata söz konusu değil. Kapatıyorum bu pencereyi. Karşıma Gerber penceresi açılıyor. Burada e, çıktımı ben zip file olarak alıyorum genellikle. Size de bunu tavsiye ederim. Ve otomatik olarak zip file açma seçeneğini seçebilirsiniz. Aynı zamanda Gerber alındıktan sonra burada Gerber Viewer'ımız var. Hemen üç boyut gösterimi yanında Gerber Viewer'ımız var. Gözlemleyebilmek için bunu da seçiyorum. Burada özellikle çözünürlüğü yüksek seçmenizde fayda var. Ben bin D P I seçiyorum. Herhangi bir şeyi e, burada e, gerek yok. Ayar yapmanıza gerek yok. Ama bazı özel durumlarda buradaki e, layer'lardan herhangi birini silmeniz gerekebilir. O yüzden e, bunları biraz kendiniz kontrol ederek bulmanız lazım. Nereye kaydedeceğini e, ve rotation, reflection bunlarla uğraşmıyoruz. Metrik olarak çıktı alıyorum ben genellikle. Gerber formatında X iki şeklinde. OK diyorum. Şu an Gerber'ini alıyor. Gördüğünüz gibi Gerber'ini aldı. Zip file'ın içinde her bir layer'a ait dosyalarım mevcut. Ve Gerber Viewer'ı açtı. OK dediğim zaman gördüğünüz gibi Gerber Viewer altında e, bu P C B'nin fabrikasyon üretimini görüyorsunuz. Bu derste de anlatacaklarım bu kadar. E, son olarak malzeme görüntüsünü de alalım. Onu unuttuk. E, bu malzeme görüntüsünü alabilmek için tekrar output, e, P D F file export dedik. None diyoruz. Top silk, board edge. Burada mirror yapmanız lazım. Özellikle dikkat edin. Çünkü ön top kısmını aldığınız için bunu mirrorlamanız gerekiyor. Buna da top silk diyorum ve OK diyorum. Gördüğünüz gibi malzeme çıktımız da hazır. Dersimizi burada sonlandıracağım. Sorunuz olursa mail olarak yine site üzerinden veya videolarda yorumlar kısmında bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki derslerde tekrar görüşmek üzere.